Mauritius'a geldik. Burada White Hawk Villas diye bir otel değil de apart tarzı bir yerde kalıyoruz. Otelin içi çok güzel. Direkt sahilin kenarında, zaten onun sahilindeyiz şu anda. Buraya gelmek isteyenler için kısa kısa bilgiler vereceğim. Burada neler yapılır, ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız vesaire gibi. Birincisi biz şu an kışın geldik. Kışın burada hava değişken oluyor. Genellikle güneşli ama yağmura yakalandığınız, havanın kapalı olduğu zamanlarda bol bol yaşanıyor. Nasıl mesela hava dışı sıcaklığı 26 derece olmasına rağmen bir şey oldu herhalde orada. 26 derece falan oluyor yani hava işte. Sadece güneş yok. Güneş olmadığı için de böyle keyifli, sıcak ama böyle yanmadığınız bir hava oluyor. Benim tercihim odur. Ama böyle çok güneşleneceğim, işte onu yapacağım, bunu yapacağım, sıcak, güneşi çok seviyorum derseniz kış mevsimini tercih etmeyin. Yazın. Burası işte Kasım, Aralık, Ocak'ta burasının yaz mevsimi. Yaz mevsimini tercih edebilirsiniz ama yaz mevsiminde acayip sıcak oluyormuş. Bu nedenle orası size bağlı. Direkt ne yapmalısınızdan başlayayım. İlk olarak işte buraya geldiniz, uçaktan indiniz. Havalimanında mutlaka exchange'inizi, paranızı çevirin bunların parasına. İkincisi havaalanından direkt araç kiralayın. Çünkü ada çok büyük bir ada. Kuzeyinden güneyine 1,5 saat, işte 1 saat 45 dakika trafiğe bağlı olarak şey değiştirebiliyorsunuz. Yolunuz trafikte geçebiliyor. Onun dışında bir ada olduğu için taksi ücretleri falan pahalı. Eğer ben araba kiralamayacağım diyorsanız mutlaka otele olan transferinizi ayarlayacağınız şey Booking olsun. Booking'de transfer ücreti çok daha ucuz oluyor. Ama araba kiralamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Biz neden buraya geldik? Neden burayı seçtik kısmına hemen hızlıca giriyorum. Şimdi bu tarihlerde bir tatil planımız vardı, boşluğumuz vardı. Asya tarafında genelde yağmurlu gözüküyordu. Biz de burayı tercih ettik. Burası çok sakin bir ada. Birincisi gece hayatı, işte böyle cıptız cıptız, orada parti, burada hoppa cuppa falan yok abi burada. Belki yazın vardır da şu an yok. Yani biz görmedik. En azından öyle söyleyeyim. Yani bir cumartesi günü, yani bunların lokallerinin tatil olduğu gün belki karşılaşırsınız böyle müzik çalan bir yerlerle. Onun dışında çok sakin, böyle slow bir ada. Bence aileli, yani çocuklu aileler gelebilir. Çünkü sahil gerçekten kum, temiz ve su çok sığ. Suyun sıcaklığı da güzel. Köpek balığı falan gibi böyle tehlikeli Hint Okyanusu'nun ortasında olmanıza rağmen köpek balığı vesaire de burada yer almıyor. Ama neler var? Yunus balıkları var, işte kaplumbağalar var ve birazcık parası tuzlu olsa bile balina var. Onların videolarını da çektim zaten, part part koyacağım. Şimdi biz bir yunuslarla yüzdük. Yunuslarla yüzmekte sabah işte 5 Gibi uyanıyorsunuz, 6 gibi sizi alıyorlar ve yunus balıklarıyla yüzmeye gidiyorsunuz. Yunus balıkları böyle bir yerde böyle sürekli dönüyorlar. Neden döndüklerini anlayamadım. Çok da saçma geldi. Bu teknelerde onları takip ediyor ve yunusların çıktığı yerde siz suya atlıyorsunuz. Onlarla birlikte böyle bir 5-6 dakika yüzme şeyi yakalayabiliyorsunuz. Fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Sürekli orada döndükleri için gemi teknelerde onları kovalıyor. Onların arkasından siz atlıyorsunuz falan. Bayağı keyifli. Yunuslarla yüzdükten sonra dinleneceğimiz adaya gidiyoruz. Bu adada Crystal Rock var. Crystal Rock'ı geçtikten sonra adaya gidiyoruz. Ada çok güzel, çok sakin, inanılmaz bir manzarası var ve yiyebileceğiniz midye satan, böyle çeşitli tropik meyve satan yerler var. Hadi gelin adayı gezelim. Rüzgar yok, sıcak değil, soğuk değil, ılık bir böyle ılıktan sıcağa dönmüş bir hava, çok güzel. Manzarası inanılmaz. Çok sevdim ben burayı. Bayağı kalabalık da yok, bayağı sakin. Mükemmel bir yer yani. Gelebiliyorsanız buraya kafa dinlemeye. Kesinlikle kafa dinleme yeri. Sessiz bir ada. Şöyle yemek falan satıyorlar bu arada. Ha, şuradan geliyormuş kokusu. Manzara inanılmaz. Bak, market.
Natural, have a look. With the self.
İstiridye
Hello.
satıyorlar. Hello.
How are you?
Fine. What about you?
The oyster. Benice. Sea
Max.
Başka ne yapılabilir buraya gelince? Bence buraya gelen herkesin fiyatı pahalı olsa bile bu balina turunu yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu balina ispermeçit balinası, yanlış hatırlamıyorsam ismi. O balinadan görüyorsunuz ve yaklaşık yani 14-15 metrelik bir hayvanla yan yana yüzme deneyimi yaşıyorsunuz. Ama bu turda garanti yok. Yani yunus balıklarında hani yunusları göreceğinin garantisi var ama bu turda garanti yok.
İnanılmazlar.
%90 görüyorsun ama onun için de sizin gelmeniz gereken tarih kış olması gerekiyor. Yani bu aylar olması gerekiyor. Biz hangi aydayız? İşte şu an Temmuz ayındayız.
3 tane. Mükemmel. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Ya göremeyeceğiz diye korkuyordum.
Temmuz ve Ağustos'ta burada geçiyorlarmış. Daha sonra Avustralya'ya doğru yolculukları başlıyormuş. O yüzden bu tarihlerde geleceksiniz. Bulamama riski var. Güzel bir para ödüyorsunuz. O yüzden böyle çok heyecanlı bir tur geçiyor. Yani böyle sürekli etrafa bakıyorsunuz nerede <laughs> nerede vesaire gibi ama biz bulduk. Videolarımda şu an görüyorsunuz zaten. İnanılmaz yani inanılmaz. Onlarla aynı envanterde böyle bir görebileceğiniz uzaklıkta yüzüyor olmak bile çok değişik bir şeydi. Yani hayatımızda bir kez yapacağımız mükemmel bir deneyim yaşadık. Üçüncüsü burada Casela var. Casela zaten videoda orada çekerken de anlattım. Casela'da birazcık daha böyle safari, işte Afrika ve muhabbetlerini yaşamanız için buraya getirilmiş bu arada. Burada olan hayvanlar değil, doğası burada olmayan hayvanlar. İşte çita, aslan vesaire yırtıcı hayvanlar var. Vaşak vardı, işte sırtlan vardı. Bu gibi hayvanları görebiliyorsunuz ve şeydi gibi değil, yani kafes dışından değil, kafesin içine girerek de görebiliyorsunuz. Zaten çita şeyini yaptık biz. Onun da videosunu şu an görüyor olacaksınız.
Two.
Selam veririm anneciğim.
Evet, ben yaklaşmam o kadar. Kıza verdim. Kız çekiyor. Şu an. Evet arkadaşlar, biz aslan falan göreceğiz diye geldik ama şunun tatlılığına bakın ya. Küçük küçük keçiler var etrafta. Şurada da siyahlarla beyazları ayırmış gibi olmuşlar biraz ama ırkçılığa karşıyız. Gel. Gel. Galiba geliyor. Seveyim seni. Isırma ha. Isırır mı oğlum? Sanırım isimleri Galapagos kaplumbağası mı ne? Bunlar şöyle koskocaman bir kaplumbağa. Sırtına bakın, sanki şey gibi. Şöyle dokunuyorum. Bayağı semsert, burada yemek yiyor. <laughs> Bize bakıyor. Neyse, çok güzel yani böyle hayvanlarla birlikte olabilmek falan. Mis. Bunun dışında mükemmel bir tur var. Aslında bu Casela'nın içinde yapabileceğiniz böyle add-on gibi işte part part şeyler alabiliyorsunuz turun içinde. Ben bunu yapacağım, ben bunu istiyorum vesaire gibi. Burada bir Walk with Lions diye bir tur var. Siz aslanlarla, gerçek aslanlarla girip yürüyebiliyorsunuz. Biz çitayı yapabildik çünkü aslanların turu 4-5 gün öncesinden beri doluyormuş. Eğer buraya gelecekseniz bence mutlaka onu yapın. Çünkü hayvanlar uyuşturulmuş vesaire bir şeyler değil. Doğal hayatındaki gibi aslanlarla böyle işte aynı pack içinde yürüyebiliyorsunuz. Ben o deneyimi çok istiyordum. Maalesef kaçırdık ama onun dışında tabii çitayla aynı kafesin içinde olmak falan da birazcık gerginlik vericiydi. Hatta fotoğrafınızı çekiyorlar vesaire. Hayvanlara dokunma fırsatı bile oluyor. Ama hayvan böyle bir anda size dönecek gibi olduğunda da bir Yusuf Yusuf oluyorsunuz yani. Onun dışında burada ne yapılabilir farklı olarak? Skydive yapabilirsiniz. Skydive'ın yanı sıra işte helikopter gezisi var. Bu biliyorsunuz Mauritius'un genel yazdığınız zaman zaten denizin altına akan kumlardan denizaltı şelalesi gibi görülen bir yer var. O bölgede orayı görebilmek için şeyle yüzmeniz lazım diyorum. Helikopterle gitmeniz gerekiyor. Bu helikopter turunu da ayarlayabilirsiniz. Fiyatı çok çok pahalı değil. Yani helikoptere binip şey yapacaksanız orayı görmek için değer bir fiyat bence. Ama biz tercih etmedik. Burada işte ne kadar bakımları yapılıyordur helikopterin. Zaten helikopterlerle ilgili biliyorsunuz Kobe Bryant vefat ettiğinden beri ruhu şad olsun. Çok üzülmüştüm. Çok fazla helikopterlere sempatim de kalmamıştı açıkçası. Onun dışında katamaran kiralayıp Ya daha doğrusu bir grup insanla birlikte katamaranla etrafı gözleyebiliyorsunuz. Ya ada çok güzel. O yüzden çok fazla aktivite de var. Mutlaka gelin, ben size benim yaptıklarımı anlattım. Bunun dışında yemekleri genelde restoranlarda çok fazla seafood var. Seafood yiyebilirsiniz. Yemeklere geçmeden Casela ile ilgili birkaç şeyi unuttuğumu kameramanım sevgili eşim söyledi. Eğer çocuklarınızla gelecekseniz bu Casela'nın içinde safari turu var. İşte orada ne var? Gergedan görebiliyor, zürafa görebiliyor, ceylandır. Envai çeşit hayvan görebiliyor. Bu şeyler boynuzlu bufalo mu ne? Bufalo başlı ceylan mı ne? Öyle bir ismini de hatırlamadığım hayvanlar var. Antiloplar vesaire. Onlarla safari yapıyorsunuz. Çok keyifli bir ortamda. Deve kuşu da var. Deve kuşları böyle gelip bir şeyler yapıyorlar falan. Ya çocuğunuzun unutamayacağı bir tatil yaparsınız. Aynı zamanda roller coaster var. Roller coaster'da da böyle bir tepeye çıkıyorsunuz. Hatta şu an videoda izlediğiniz gibi aşağı kadar inene kadar böyle çok güzel manzara eşliğinde ilerleyebiliyorsunuz.
Allah Allah, bu niye böyle yavaş gidiyor? <laughs> Bir şey hatalı mı yapıyor bilmiyorum ama. Yo, düz iteceğim işte. Vay. <laughs> Woohoo! Keyifli. Güzel. Bayağı hızlandım. <laughs> Çok eğlenceli.
Envai çeşit şey var. Yani o Casela'nın zaten web sitesine girin. Casela Mauritius yazın. Mutlaka bunların hepsi çıkar. Arkadaşlar Grand Bay'a geldik. Burada böyle yemek yerleri çok fazla tercih var. Ve deniz yemekleri, deniz mahsulleri çok güzel yapıyorlar. Buralara gelin. Bir lokal şeyleri deneyin yani. Restoranları deneyin otele geliyorsanız bile. Bir de böyle bir canlı müzik gibi böyle bir eğlencesi var. Mekan da çok tatlı. Gece eğlencesi için de cumartesi günü kalabalık oluyormuş galiba. Öyle bir şey dediler. Gece eğlencesi istiyorsanız bilginiz olsun. Şarkılar böyle biraz Afrika falan. Gayet güzel bir ortam var. Mutlaka bir dışarı çıkın yani.
Bunun dışında ne yapabilirsiniz? Abi hiçbir şey yapmana gerek yok. Alıyorsun kumunu, güneşini, her şeyin var zaten. Yatıyorsun denize. Denize girdiğin anda mercanlar var. Onun da videosunu çektim size. Çok güzel böyle balıklar görebiliyorsunuz mercanda. O mercanları 1 saat 2 saat böyle arasında yüzüp şnorkeling yapabilirsiniz. Bu arada buraya botlar şey yapmaya çalışıyor. Size o şnorkel yerine götüreceğim diye charge etmeye çalışıyor. Trou Beach'te direkt beach'e giriş yerinden karşıya git yüzdüğünüz zaman zaten yüzülecek bir mesafede siz bu mercanları vesaire kendiniz yüzerek görebiliyorsunuz. Hatta orada aynı yerde karetta karetta işte deniz kaplumbağalarının da olduğu bir alan var. Oraya bir balık bağlıyorlar. O balık sayesinde bu hayvanlar oraya geliyor. Onları yerken işte siz de o şeylerle şeyleri görebiliyorsunuz. Kaplumbağaları görebiliyorsunuz. Oraya da sakın para vermeyin. Direkt yüzün. Zaten orada bir tekne yığıntısı görürseniz 3-4 tane böyle speedboat, onların olduğu yerde siz de çabucak gidin. Hemen şeyinizi yapın yani. Kaplumbağanızı görün bedavaya, sahile gidin. Bunu da eklemiş olayım. Bunun dışında işte botanik bahçesi falan da var ama botanik bahçesinde bir tek nilüferleri görmek beni cazibediyordu. O yüzden oraya kadar gitmek istemedik. Birkaç günde böyle chill işte sahilde biramızı alalım, işte takılalım, denize girelim, güneşlenelim falan yaptık. O yüzden böyle bir gün işte aktivite, bir gün dinlenme, bir gün aktivite, bir gün dinlenme gibi hayatınızı sürdürebilirsiniz. Aynı zamanda burada kiraladığınız apartlarda da apartların hepsinde şey var. Barbekü var. O barbeküde da siz dışarıdan marketlerden bir şeyler alıp kendiniz yap pişir evde yiyebilirsiniz. Ada çok güzel. Mutlaka gelin. İnsanlar sıcakkanlı. Sadece taksiler birazcık pahalı, tuzlu tutacak sizin için. O yüzden arabayı mutlaka kiralayıp bütün adanın keyfini yaşıyorsunuz. Görüşmek üzere. Eğer farklı bir sorunuz varsa yardımcı olabileceğim. Yorumlarda bekliyorum size. Beğenmeyi de unutmayın. Bir sürü aktivite yaptım. Hepsinin videosunu çektim. GoPro'nun kabını da su geçirmez kabını unutmama rağmen suya soktum GoPro'mu sizlere gösterebilmek için. O yüzden beğene basın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.